Evet, selamlar. Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu akşam üçüncü ön eleme turu UEFA Şampiyonlar Ligi rövanş maçı var. Galatasaray Olimpija Ljubljana ile Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Ee, maç önü değerlendirmesi yapacağız. Hangi ilk on birlerin çıkacağına bakacağız. Ve e, maçı kim kazanır buna dair izlenimlerimizi yürüteceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, maça geçmeden önce arkadaşlar bir çekilişimiz var ve Wilfried Zaha ve Mauro Icardi'nin formalarını dağıtıyoruz arkadaşlar. İki abonemize e, forma dağıtacağız. E, biri Wilfried Zaha, öbürü Mauro Icardi. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız kanalımıza abone olup yorumlar kısmına katıldım yazsınlar. E, katılıp e, yorumu abone olanlar, e, kanala abone olanlara e, en kısa süre içerisinde arkadaşlar e, forma çekilişimizden yararlanacaklarını söyleyelim. E, iki şanslı kişiye iki tane forma göndereceğiz arkadaşlar. Videoya geçiyorum. E, biliyorsunuz ki bu akşam kritik bir maç var. E, Olimpija Ljubljana ile Rams Park'ta karşı karşıya gelecekler. Ve Galatasaray gerçekten son maçta e, Kayserispor maçında hani kadrosunun gerçekten çok kaliteli olmasına rağmen e, pek iyi işler yapamadı. Her ne kadar pozisyonlar bulsalar da Kayserispor karşısında deplasmanda zorlandığını söyleyebiliriz. Üstelik Kayserispor'un hani Galatasaray'a Galatasaray'a karşı oynarken bile ne kadar pozisyon yarattığını gördünüz. Peki bu akşam Olimpija Ljubljana maçında ne olur? E, öncelikle şöyle, maç Rams Park'ta bildiğiniz gibi Galatasaray'ın ben pek zorlanacağını düşünmüyorum. Ancak e, Olimpija Ljubljana'nın biraz Galatasaray'ı e, hafif önceki maça göre daha pozisyon bulabilecek bir Olimpija Ljubljana görebiliriz. E, çünkü gerçekten e, Galatasaray'ın şu an oturmamış bir kadrosu gördüğünü, e, oturmamış bir kadrosu var. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Wilfried Zaha Kayserispor maçında yeni yeni takıma alışmaya başladı. Şimdi Nicola Zaniolo'nun gitme durumu var. E, bu maçta e, olur mu olmaz mı belli değil. Çünkü Aston Villa ile görüşmeler sıcak. Temas çok sıcak. E, Nicola Zaniolo gidebilir. Bunun yanı sıra Mauro Icardi'nin biz ilk on bir oynayacağını düşünüyoruz. E, kadro sayımına geçecek olursak kalede Muslera, e, savunmanın e, sağında Sacha Boey, e, ortada Nelson Abdülkerim ikilisi, e, solunda e, yeni transfer Angelino. Orta sahada Torreira'nın olmasını bekliyoruz. Lucas Torreira yaklaşık iki üç maçtır yoktu. Yanında Sergio Oliveira, ileride e, forvet arkası Mertens, e, sağda Barış veya Zaha olur. E, büyük ihtimal Zaha'nın olacağını düşünüyorum. Solda Kerem Aktürkoğlu, ileride Mauro Icardi olur arkadaşlar. Çok gerçekten klas bir kadrosu var Galatasaray'ın.
Ee, yalnız orta sahaya bir takviye olsaydı Sergio Oliveira'nın yerine tam mükemmel bir kadro olabilirdi Galatasaray kadrosu. E, bu kadroyla çıkacak Olimpia Ljubljana maçına. Büyük ölçüde maçı kazanacaklar arkadaşlar Galatasaray. Ancak e, zorlanabilirler bu maç. Gerçekten kritik bir maç. Geçtikleri takdirde e, Molde veya e, diğer karşı takımdan birisiyle eşleşecekler. Büyük ihtimal ben Molde'nin geleceğini düşünüyorum. Molde e, ilk maçı iki bir kaybetti. Ancak e, playoff turunda Molde ile karşı karşıya gelebilme ihtimalimiz yüksek. E, eğer e, bu maçı kazanırsak playoff turuna direkt yükseliyoruz ve e, karşımıza çıkacak rakibi de iki maçtan sonra eledikten hemen sonra e, gruplara kalma şansımız yüksek arkadaşlar. Ben Galatasaray'ın gruplarına kalacağını net bir şekilde düşünüyorum. Bu akşamki maçta çok rahat bir şekilde geçecekler arkadaşlar. Farklı bir galibiyet olabilir bu akşam. E, Kayserispor maçından e, farklı konuşuyorum. Çünkü Kayserispor maçı gerçekten deplasmanı zor bir maç arkadaşlar. Biliyorsunuz Galatasaray iki üç sezondur orada yeniliyordu. Ve bu sezon berabere kaldılar. Ee, hani gerçekten Kayserispor deplasmanı küçümsememek lazım. Yani dört büyüklerden göreceksiniz ilk çıkan Galatasaray oldu ve daha Trabzonspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin gitmediğini söyleyelim. Büyük ihtimal orada zorlanacaklar Kayserispor deplasmanında. Evet, e, dediğimiz gibi ilk on birleri saydık. Maç değerlendirmesini yaptık. Galatasaray'ın e, tabii ki önde olduğunu söyleyelim. E, maçı büyük ihtimalle kazanacaklar. Farklı kazanırlar diye düşünüyorum. E, bunun yanı sıra ekleyecek pek de bir şey yok. Çekilişimize katılmak isteyen arkadaşlarımız e, kanalımıza abone olup yorumlar kısmına katıldım yazabilirsiniz. E, tabii ki abone olmayıp yorumlar kısmına katıldım yazanları da görüyorum ben. Lütfen öyle bir şey yapmayalım. E, iki tane arkadaşımıza iki tane forma çek-, e, hediyemizi göndereceğiz arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş haberleri için bizi takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.